Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a Kabe inşa etmesini emir buyurur. İbrahim Aleyhisselam da oğlu İsmail Aleyhisselam ile Beytullah'ı inşa ederler. Ve ardından Cenab-ı Allah şöyle bir emir buyurur. Ey İbrahim, şimdi benim kullarımı beytime davet et. Cenab-ı İbrahim Aleyhisselam der ki, Ya Rabbi, benim bu cılız sesimi ben kullarına nasıl duyuracağım ki? Cenab-ı Allah buyurur ki, ey İbrahim, sen davet et, duyuracak olan benim. Ebu Kubeys Dağı'na, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın evinin tarafındaki Ebu Kubeys Dağı'na çıkar İbrahim Aleyhisselam ve kullarını davet eder. İşte bu Beytullah'ı tavaf eden, namaz kılan yüz binlerce kardeşimiz bu davete icabet ederek Beytullah'a geldiler. Bizler de bu davete icabet ettik. Cenab-ı Hak bu daveti bizlere duyurmuş. Buradaki mümin kardeşlerimize duyurmuş. İnşallah buraya gelemeyen bütün kardeşlerimiz de bu davete icabet ederler. Rabbim o imkanı, o aşkı, o sevgiyi, buraların muhabbetini nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.